Merhaba, bugün size Uluslararası Birim Sistemi SI birimini anlatacağım. Uluslararası Birim Sistemi SI, dünya genelinde kullanılan temel birimlerin standartlaştırıldığı bir sistemdir. 1960 yılında kabul edilmiş ve günümüzde fiziksel büyüklüklerin ölçülmesinde yaygın olarak kullanılır. SI birimleri, bilimsel ve ticari alanda evrensel bir iletişim dili sağlar. Temel üretilmiş birimler. Temel birimlerimiz uzunluk, kütle, zaman, elektrik akımı, sıcaklık, madde miktarı, ışık şiddeti. Uzunluk için metreyi, kütle için kilogramı, zaman için saniyeyi, elektrik akımı için amperi, sıcaklık için Kelvin'i, madde miktarı için molü, ışık şiddeti için kandelayı kullanırız. Üretilmiş birimler. Temel birimlerden türetilen birimlerdir. Genellikle iki veya daha fazla temel birimin çarpanları ile ifade edilir. Örnekler: hız, metre bölü saniye, alan, metrekare, hacim, metreküp, elektriksel yük, kolomb, eşittir amper çarpı saniye, güç, watt, eşittir jül bölü saniye, eşittir kilogram çarpı metrekare bölü saniye küp gibi. Alt ve üst katmanlar. Alt katmanlar, temel birimler ve alt birimler. Temel birimler SI sisteminin omurgasını oluşturur. Bu birimler birbirinden bağımsızdır ve doğrudan gözlemlerle ölçülebilir. Örnek, sıcaklık için kullanılan Kelvin ya da uzunluk için kullanılan metre. Üst katmanlar, üretilmiş birimler ve çarpanlar. Üretilmiş birimler, temel birimlerin çarpanları veya bölümleri ile oluşur. Örnek, Joule eşittir kilogram çarpı metrekare bölü saniye kare. Enerji birimi olarak kullanılır. Örnek çözümler. Örnek 1. Hız hesaplama. Hız eşittir mesafe bölü zamandır. Burada bir örneğimiz var. 100 metre bölü 20 saniye 5 metre bölü saniye eder. Burada hız birimi metre bölü saniye olarak hesaplanır. Örnek 2. Güç hesaplama. Güç eşittir enerji bölü zaman. 100 Joule enerji 10 saniyede harcanırsa güç eşittir 10 Joule bölü 10 saniye, 10 wattlık güç elde eder. Bu çözümde güç birimi watt ile ifade edilmiştir. Sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.